Bütün mahalle köşkten kovulduğumuzu duymuş. Hep o Süleyman'ın yüzünden. Hanginiz konuştu o itle?
Biz söylemedik Halil.
Ya siz söylemediniz de adama malum mu oldu?
Raziye teyzeden domates alırken beni gördü efendim.
O itle bir daha konuştuğunu duyarsam kemiklerini kırarım senin.
Tamam Halil, bir daha konuşmaz, bir daha söylemez. Sinirlenme.
Sinirlenme ha. Bir tarafta avukat, bir tarafta Süleyman, bir taraftan jeton vermeyen bir bakkal. Sinirlenmeymiş. Ah parasızlık, ah parasızlık be.
Üzülme baba, paramız var, avukat verdi.
Ne parası kız?
Yiyecek bir şeyler almamız için.
Bir de odun alalım diye.
Bak odun lafı duymak istemiyorum.
Halil.
Odun lafı duymak istemiyorum. Odunu belinde kırarım senin. Ver parayı.
Ama Halil.
Parayı ver. Parayı ver. Hepsi bu mu? Sadece on milyon mu? Ulan amma cimri avukatmış bu be.
Olur mu? Gerisini sakladılar.
Nerede para?
Halil.
Para nerede? Para nerede?
Ah.
Parayı ver.
Tamam Halil.
Parayı ver, patlatırım şimdi. Parayı ver.
Tamam.
Çabuk parayı ver.
Tamam veriyorum.
Parayı ver dedim sana.
Tamam.
Parayı ver. Bir daha sakın benden para saklama. Bir daha sakın para saklama.
Nereye Halil?
Cehenneme. Gelir misin?
Ama evde yiyecek hiçbir şey yok.
Konuşma. Zıkkımın kökünü yiyin.
Baba, baba.
Ne var kız? Ne var?
Ben de mi aç kalacağım?
Al şunu.
Bu kadar mı?
Yetmez mi? O zaman alırım. Al. Çok konuşma hadi.
Yiyecek bir şeyler buluruz.
Bakın, aç kalmak istemiyorsanız şimdi bana yalvarın.
Ya öyle mi? Eşek, babası kılıklı seni.
Ee?
Merhaba Recep abi.
Merhaba.
Merhaba.
Gel gel. Otur şöyle.
Abi seni böyle paldır küldür rahatsız etmek istemezdim. Ama bir çayını içerken anlatacağım mevzular var. Yardımını isteyeceğim.
Hiç anlatma Halil. Benden habersiz işler yapıyorsun. Gittin karşı tarafın avukatına vekalet verip yakanı kaptırdın oğlum. Benden ne yardım isteyeceksin şimdi? Çocuk bugün yarın elinden gider. Biz de boşuna kürek çektik senin yüzünden. Artık bu iş bitti. Sana yardım edemem Halil. Anladın değil mi?
Evet.
O halde gidebilirsin.
Tamam abi. Tamam.
Nerede bu? Oh. Kalkın lan! Evi mezara çevirdiniz be!
Tamam Halil, uyandım.
Bu saat uyunur mu? Hani sofra hazır değil ulan. Sofra hazır değil ulan. Ne yiyeceğim ben?
Geç kalınca dışarıda yemişsindir diye düşündüm. Şimdi sana da hazırlarım.
Ulan siz ziflendiniz, beni düşünen yok tabii değil mi? Boğazınızda kalsın. Nankör karı ulan, beni aç bıraktın, aç.
Sinirlenme Halil, şimdi hazırlarım.
İstemiyorum lan. Düşüncesiz karı. Defol lan çık dışarı. Çık dışarı. Çık dışarı. Kalk ulan, kalk. Hazır yiyiciler, hadi bana yemek hazırlayın hadi. Adamın asabını bozmayın, hop çarparım ha. Zırlama ulan, rahatsız oluyorum.
Hadi sen de kalksana Semiha.
Kalk.
Kızacak şimdi.
Bana ne?
Hadi be hop. Şuş. Kız bakma öyle ters ters bir tane çakarım ha. Semiha nerede?
Yarın okula gidecek, uyuyor.
Aferin. Uyusun. Hadi kaybol. Kaybol!
Sabriye annemi içeri alsak, hava çok soğuk.
Kız çok konuşma, alırım ayağımın altına. Hadi kaybol. Kaybol!
Anne uyudu. Hadi içeri gel.